Ağaçlandırma Günü'nde fidanlarımızı toprakla buluşturmak, yarınlara yeşil bir miras bırakmak için burada. Bu anlamlı günde sizlerle birlikte geleceğe nefes olacak fidanları toprakla buluşturmaktan büyük onur. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Rektörüm, Sayın... Orman, doğanın en yüce lütfudur insana. Bugün doğaya ve geleceğimize nefes olmak için burada toplandık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde gerçekleştirilen on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde fidanlarımızı toprakla buluşturmak, yarınlara yeşil bir miras bırakmak için buradayız. Bu anlamlı günde sizlerle birlikte geleceğe nefes olacak fidanları toprakla buluşturmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyoruz.
Sayın Valim, değerli Hazirun. Geleceğe Nefes, insanlığa nefes olmak için on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında düzenlediğimiz fidan dikim törenimize hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılında bölge müdürlüğümüz kurulduğunda yüzde altmış dördü orman olan Sinop'umuzda bu sene itibarıyla yüzde altmış sekize ulaşan yenilenebilir ve sürdürülebilir bu değerli mirası, ormanlarımızı savunmaya, gün geçtikçe büyütüp geliştirmeye ve bu bilinci yayarak arttırmaya devam ediyoruz. Bugün burada ve bununla birlikte ilimizin altı farklı noktasında eş zamanlı olarak gerçekleştireceğimiz toplam on bir bin altı yüz on adet fidanın dikim etkinliğiyle yeşil bir geleceğe bizimle ortak olan tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Hep beraber toprakla buluşturup hepimize nefes olacak bu fidanlar geleceğimizin güvencesi, yarınlarımıza ileteceğimiz emanetimiz olacak. Bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve kurumum adına davetimize katıldığınız için şükranlarımızı sunuyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.
İlimiz altı lokasyonunda fidan dikme etkinliğini yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin on dokuz yılından itibaren Milli Ağaçlandırma Günü etkinliğinde bu şekilde yoğun bir şekilde kültürel kodlarımızda da olan fidan olan aşkımızın bir ifadesi olarak bugün farkındalık yaratmak amacıyla da yoğun bir fidan dikimi etkinliği gerçekleştiriyoruz. Çocuklarımız gerçekten çok mutlu ve bilinçliler. Zaten çocuklarımız büyüklerinden gelen gelenekleriyle beraber en son gününüz de olsa fidan dikiniz düsturuyla yeşile, doğaya, bütün canlılara karşı bir sevgimiz, saygımız var. Sinop'umuz da bu konuda gerçekten çok duyarlı. Bölge müdürümüz de ifade ettiği gibi yüzde altmış dört olan orman yüz ölçümüzü yüzde altmış sekize çıkmış durumda. Bundan da çok gurur duyuyoruz. Bu mücadelede özellikle Orman Bölge Müdürlüğümüz, bölge teş-, Bölge Müdürlüğümüzün çalışanlarının çok fedakarlıkları var. Maalesef yaz aylarında özellikle yangınlarımız olabilmekte. Bu yangınlarda Orman Teşkilatımızın fedakar çalışanlarını kaybediyoruz. Şehitlerimiz var, şehitlerimiz oluyor. Onları rahmetle, minnetle anıyoruz. Yaptıkları fedakarlıklarına milletlerimiz minnettardır. Dünya ülkemiz Birleşmiş Milletler'in raporunda yeni orman kazandırma alanları açısından Avrupa'da birinciyiz, dünyada da dördüncüyüz. Bu devletimizin başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki motivasyonuyla, bizlere verdiği enerjiyle halkımız bu konuda duyarlılığı sayesinde bu noktalara geldik. Bunun kıymetini biliyoruz. Topraklarımızın bekçisi, ülkemizin süsü. Daha çok fidan dikeceğiz her sene. Ben etkinliğe katılan özellikle çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Orman Teşkilatımızın gayretlerine teşekkür ediyorum. Sizlerin de verdiği desteklerden dolayı teşekkür edip halkımıza saygılarımı sunuyorum. Tabii sıkışması için. Evet. Hadi bakalım benden evet. Sulayın bakalım. Çok çalıştım, yoruldum. Hadi.